Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 15 Haziran Antalya 2. Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Yarın bayram arefesi artık, sonra bayram. Şimdiden hepinizin canı gönülden bayramınızı kutlar. Ailenizle, sevdiklerinizle huzurlu nice bayramlar geçirmenizi dilerim. Biz yine çalışıyor olacağız. Altılı için kastetmiyorum. Mesleki olarak da çalışacağız. Bu mesleğin yazı, kışı, baharı, hafta sonu, hafta içi, yılbaşı, sevgililer günü, dini bayram, milli bayramım yok maalesef. Sağlık olsun diyoruz. Yapacak bir şey yok. Yarın 5. koşuyla birlikte Ankara'da altılı ganyan başlayacak. Cazip bir program var. İki tane de biri bence yüksek AGF alır ama yine de ben tercihi size bırakacağım. Bugün Bursa'da altılıyı bulduk ama ben çok büyük bir hata yaptım. Hiç şey hesaplamadım. Şablonu hesaplamadım. Alternatif bankolarında hiçbiri gelmedi. Yani aslında bulduk mu bulduk ama buruk bir sevinçle bulduk. Yani son ayak 4-17 ikili alın diyorum. 17 yarışı kazanıyor. Son ayak 4-17 bıraksam bile yani tolere edilebilecek 1000 lira civarı bir şablona çıkıyordu. Ama ben dediğim gibi ilk ayak hariç gerçekten hiçbir ata sığınamadım. Hatta arkadaşlarla konuştuğumuzda bugün Vedat 3 tane at için gelmiş dedim. Bana göre 3'ünle de gelmeyebilir dedim. 3'ünle de gelmedi. 2 tanesiyle de çok şanslı Yiğit Batuhan'la Cesafet Etmez'e. Sağlık olsun. Yarına çeviriyoruz kendimizi. Ankara'da gerçekten hoşuma giden bir program var. Diyelim. Maiden 1 3 yaş İngilizlerin 1600 metre çim pist yarışıyla altılı ganyan start alacak. Özellikle burada son yarışında bana 11.600 liraya mal olan 2 numaralı Another Banger'la başlayacağım. Yani bu safkanı yazmak için sıralamamda 4. sıradaki Maximus Power'ı yazmadım. Beni 11.000 liradan etti, 11.600'den. Özbelge ekürüsüne ait bu safkan yarın 1600'e dönen çimle birlikte temponun virajla birlikte yükseleceği yerde cezayı kesebilir. Bu safkan benim net favorim. Bu safkan en ciddi rakip. Kendisinin son yarışında 5. olduğu yarışın ikincisi. Hala da gücü o günde olan 1 numaralı Give God ikinci sıradan şans vereceğim isim. Üçüncü sıradan da startla birlikte gerçekten biraz tamponlara maruz kalan, arada biraz sıkışan ama sonra toparlayan, yarın ilk defa Mehmet Salih Çelik idaresinde yaşayan, son idman görüşte gayet sağlıklı olan 11 numaralı Confessa. 2, 1, 11 küçük orta ölçü kurgulara ben de yeterli ama geniş kurgulara 5 numaralı Janoka ve 3 numaralı Demolti Man diyeceğim. İyi ekürüde olan bu safkan Kocakaya ekürüsü de bence şanslı olabilir. Son sıradan da 4 numaralı Derko yazabilirsiniz. 2, 1, 11 küçük orta ölçü kurgular yeterli. Geniş kurgular arkadaşlar 5, 3, 4 günün ilk ayağındaki sıralama. Günün ikinci ayağına geldiğimizde kısa vade altı 4 yaş Arapların 1900 metre çim pist yarışında özellikle son 3 tane ikinciliğiyle istenen kıvama gelen, yarın özellikle en ciddi rakipleri bana göre Bahadır, Karizmatik, Altın Mahir gibi isimlerin 58-60-61 bandında olması, kendisinin 54 kiloda olması, yarışta özellikle baktığımda Baran Efe, Altın Mahir gibi isimlerin biraz önde liderlik mücadelesi Karizmatik'le birlikte yapmasını beklediğim için yani ilk tempolar rutin geçse bile virajla birlikte bu tempolar yükselecektir. Ben rakiplerine oranla hem kilosu uygun hem de Gökhan Kocakaya deklaresiyle ki daha önce bir kere binip onunla da kazanan Kocakaya'nın yarın bu kilo farkını çok iyi değerlendirmesini bekliyorum. Günün ilk bankosu olarak 7 numaralı Atabeyli diyorum arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde kısa vade handikap 22 4 yukarı Arapların 1300 metre çim pist yarışında kilolar değişse bile 61 ile 50 arasında değişse bile burada özellikle benim favorim ayağına en seri isim olan grupta Şahin Mahmut baskı yapmaya çalışacaktır ama arada 5 kilo fark var. Ercan Çankaya daha istekli olacaktır. Mesafe 1300, 7 start çekip startla birlikte liderliği alıp ben önde konumlanıp son dönemlerde artık direnç de sağlayan çim pistte gerçekten yarın merak ettiğim, bugüne kadar çim pistte de yanlış bilgi vermemek adına tekrar hafızamı tazeleyeyim. 4 kere start aldı ama 2 tanesi bunların biri kısa vade bir grup yarış. Onda da çıkardığı dereceler gayet tatminkar. 5 numaralı Akdağ Fırtınası'ndan yarın beyaz bayrak ayına gelebilir. Grup buna çok uygun. Sonra 8 numaralı Erdi Bey yarış hayatının ilk startını çim pistte kazanan bu safkan formunun zirvesinde geliyor. Rakiplerine oranla çok çok müsait bir kiloyla geliyor. Aman sakın ihmal etmeyin. Muhakkak bütçenizde yer açın. Kuponunuzda yer vermeye çalışın. Erdi Bey ikinci sıradan şans vereceğim isim. Yine ön grubun hemen arkasında konumlanacak olan 1 numaralı Şahin Mahmut. Her ne kadar kilosu 61 olsa da çok sert gruplardan geliyor. Kocakaya ile 2'de 2'si var. Hiç kaybetmedi. Yarın bence kesinlikle bir çarpı atın. Sonra 4 numaralı Al da Gör, 6 numaralı Tanışık diyeceğim. Sıralamam burada 5, 8, 1, 4, 6, 3 at dışarı attım. Darlö, Gözpınarı ve Hopaşağı. Ben özellikle Akdağ Fırtınası ve Şahin Mahmut'u baskın gördüğüm için Hopaşağı, Al da Gör ve Hopaşağı, Gözpınarı ve Darlö'yü dışarı attım. Ama isteyenler burada tuttuğu isim varsa şans verebilir. Ben yarışın temposuna göre biraz şanslarını düşürdüm. Gelelim günün 4. ayına, kısa vadeli Nafiz Kurt koşusu 3 yukarı İngilizlerin. Özellikle bugün Bursa'da da İstanbul'un devrettiği gün kısa vade 7 ve 9'lar inanılmaz patladı. Yani burada özellikle biraz çekindim mi çekindim ama atların kalitesine baktığımda ya ben dedim hiç zorlamaya gerek yok. Muhtemelen Hey Jude'un liderliğini alacak bu kısa vade 7 yarışta. 3 ve yukarı İngilizlerin. Virajla birlikte buna Obrada, Ballstreak, Sarptay'ın katılmasını beklediğim için son 150'ye kadar ben beklerim. Vedat en dıştan gelir, bu yarışı kazanır. Benim gibi düşünen varsa 1 numara Selanik Aslan'ı da yarın muhtemelen %50 %60 AGF almasını bekliyorum. Şahsen bu grup bence uygun.
Rakiplerine bir 4-5 kilo dezavantajı var ama ben bunu verebilecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Geçen yıl zaten bu Ankara pistinde yaptıkları belli. Ben 1 numaralı Selanik Aslan'ı günün ikinci bankosu olarak sizlere öneriyorum. Günün 3. ayağına geldiğimiz, 5. ayağına geldiğimiz arkadaşlar, handikap 21-3 yukarı İngilizlerin 1400 metre çim pist yarışında burada biraz özellikle abileriyle ablalarıyla ilk defa koşacak olan 2 numaralı Oğlumsun. Müslüm Çelik ilk defa binecek ama Seydi Akyıldırım'ın atlarına gerçekten iyi biniyor. Atta hazır bilgisi gelmese bence Müslüm bu ata binmezdi ama atın zaten geldiği yola baktığımızda gerçekten derece olarak iyi durumda. Bu safkanı size alternatif banko olarak öneriyorum. Yıpranan ve sık koşan rakiplerine oranla ben Oğlumsun'un çok ciddi bir şansı olduğunu düşündüğüm için size alternatif banko öneriyorum. Bu safkan en ciddi rakip son yarışında bize ikramiye bulduran 6 numaralı İsenbuga, 7 numaralı Line Child, gene sürpriz beklediğim bomboş kilosuyla son yarışındaki çıkardığı derece gayet sağlıklı. Sonra 5 numaralı Umut Bey ve 1 numaralı önde boş kalırsa o gel oğlum diyeceğim. Gene burada da 3 tane safkanı dışarıda bıraktım. Gökdeniz'im çok formsuz ve son yarışında 1-2 olan Pepper Queen ve Final Duty dişi gruptan geliyorlar. Dereceleri fena değil. Yeriniz varsa bunlara bir çarpı atın. Aslında benim verdiğim şablon bütün geneli 500 lira civarı. Benim elim burayı da haş yapar işin açıkçası. Ama isteyenler, yani düşük bütçeli oynayanlar için kendimi biraz zorluyorum. Yani 100, 150, 200 liralık oyun yapanlar için ne kadar daraltabilirim diye. Bu kadar daraltabildim. Ama aşağıda özellikle Pepper Queen'in çok ciddi bir kilo avantajı var. Onu da söylemiş olayım. Size bırakıyorum gerisini. Gelelim günün son ayına 1600 metre çim pistte yapılacak olan maiden yarışta iki tane isimden bahsedeceğim. Biri 3 numaralı Grifon. Eğer 50 lira kupon yapıyorsanız bu atın son idmanını açın. İzleyin, zaten bu atı götürmüşler. Kısa vade 8'e yazmışlar. Bana göre çim pisti de yapacak bir isim. Son idman görüntüsünde muhteşem görünüyordu, onu söyleyeyim. Yarın ben uyum sorunu yaşamadığı takdirde 3 numara Grifon'un kazanmasını bekliyorum. Benim net favorim. Bu safkana yine bir sürpriz hanesinde öğreneceğim isim Loyal Hero. Anne hanesine baktığımızda Kahraman Ekürisi'nde Şampiyonlar Ligi gibi görünen bir isim bu safkanda toparlanarak geliyor. Yarın Fatih Ruslan Bebek'le yarış mı görecek, yarışa mı gidecek, bunu göreceğiz. 3-6 bende bir adım önde arkadaşlar. Gruptan ayırdım. Bu atların kumaşı bunlardan fazla. Bugün yarın bu yarışı kazanırlar ya da kazanmazlar. Ama bu etiketi değiştirmeyecek. Onu söyleyeyim. Bu iki safkanı öne aldıktan sonra 8 numaralı Excited Girl'e gideceğim. Bu safkan geçen yarışta çok sinyale düşüldü. Onda bomboş kalacak, şöyle olacak, böyle olacak. At gelmedi. Yarın Kocakaya'yla ters bir yarışa imza atabilir. Aman dikkat. Sonra 5 numara Lord Martin diyeceğim. Müslüm Çelik bu safkanda ısrar ediyor, bir bildiği vardır. 4 numaralı Kurt Reis, 2 numaralı Canını yerim diyeceğim ama burada ben bir atı kaçırmışım arkadaşlar. Bir numara Bangusta yazdım zannediyorum ama sıralama şöyle olacak. 3-6 evet gruptan bir adım önde. Sonra 8-5-1 4-2 olacak. Bangusta'yı atlamışım. Özür dilerim. Günün son ayına geldiğimizde tekrar olursak 3-6 bir adım önde. 8-5-1 4-2 Ankara'da. İki bankolu oyunun bu şekilde arkadaşlar. Yarın inşallah cazip bir şey çıkar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah yarın Ankara'ya isabet sağlarız. Bayrama mutlu gireriz diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.